Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle güzel bir mozaik çalışması yapacağız. Öncelikle malzemelerimiz renkli kartonlar, makas, yapıştırıcı ve bir adet çizilmiş herhangi bir figür, resim. Ben çok basit bir çiçek çizdim. Siz de çiçek çizebilirsiniz, farklı şeyler çizebilirsiniz. Basit ne çizebiliyorsanız. Şimdi hep beraber gelin nasıl yapacağız görelim. Kurşun kalemle çizdiğimizin üzerine böyle siyah bir keçeli kalemle geçmiyoruz. Çünkü etkinliğimizin sonunda bu çizgiler hani görünmese daha iyi olacak. Böyle elimde parça kartonlarım var. Parça kartonlarımı kullanacağım bunları yaparken. Şöyle göstereyim. Şimdi benim tek yapmam gereken şey bir makas yardımıyla parça parça, ister dikdörtgen, küçük küçük, ister kare kesip bekletmeniz olacak. Bütün renkleri bu şekilde kesiyoruz. Şöyle kestim parçalarımı. Sonra gördüğünüz gibi ortasını pembe, bir yaprağını mavi, şimdi bir yaprağını kırmızı. Bu şekilde bir örüntü halinde yapacağım. Göstereyim size hemen bir yaprağımı nasıl yaptım. Şöyle alıyoruz ve yapıştırıyoruz kağıtlarımızı. Küçüklüğünü büyüklüğünü siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz de. Şöyle yapalım. Bu şekilde içlerini dolduruyoruz. Aynı şeyi öbür yaprağımıza da yapalım. Buradaki amaç kesip yapmak. Yırtmadan. Tabii ki küçük bir parça ihtiyacımız olursa yırtabiliriz de. Yapraklarım bitti. Şimdi geri kalanlarını yapacağım. Bitiminde görüşürüz.
Şimdi sıra geldi arka plana. Çiçeğimi bitirdim. Arka planı yapıyorum. Burada hiçbir yeri boş bırakmamaya gayret gösteriyorum. Arka plan rengi olarak kahverengiyi seçtim. Herhangi bir renkte yapabilirsiniz siz de. Bu şekilde sık sık aralarında birazcık tabii ki boşluklar kalabilir. Üst üste gelmeyecek şekilde bu parçalar üst üste asla gelmeyecek arka planda. Yapıştırmaya başlıyoruz. Evet çocuklar, benim mozaik resmim bitti. Sizler benimkinden daha güzel resimler, daha güzel nesneler çıkartacağınıza inanıyorum. Bana fotoğraf ve video göndermeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.